Heyecanlıyım. Atı, atımızı görmeye geldik.
Bir Türk genci olarak bugün burada olmaktan gurur ve şeref duyuyorum.
Bayrağımızın hep dalgalanması dileğiyle hep çalışacağız.
Milli mücadelenin ilk adımı bundan tam yüz dört yıl önce on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'da atılmıştı. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı için törenlerin ilk adresi her yıl olduğu gibi yine Anıtkabir oldu.
Muharrem Kasapoğlu.
Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu beraberindeki gençlerle birlikte Atanın huzuruna çıktı. Bakan Kasapoğlu mozoleye çelenk bıraktı, saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından Misak-ı Milli Kulesi'ne geçerek Anıtkabir özel defterini imzaladı.
Aziz Atatürk, yüz dört yıl önce işgale uğramış vatan topraklarını müdafaa için Samsun'a çıkışınız, ülkemiz ve milletimiz için bir dönüm noktası oldu. Çanakkale muharebelerinde makes bulan hürriyet ateşi, Samsun'a on dokuz Mayıs'ta ayak basan bir avuç askerin gücüyle harlandı, perçinlendi. Zat halinizi ve kahraman silah arkadaşlarınızı rahmet ve minnetle yad ediyorum. Ruhunuz şad olsun.
Anıtkabir'deki resmi törenler Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nun katılımıyla birlikte gerçekleşti. Bakan Kasapoğlu törenin ardından gençlerle birlikte hatıra fotoğrafı da çektirdi.
Bir yandan üzüntülüyüz, bir yandan mutluyuz.
Gençliğe armağan ettiği bir bayram. Burada olmaktan mutluyuz.
Gençlerin yoğun ilgisi eşliğinde Anıtkabir'den ayrılan Bakan Kasapoğlu, vatandaşların giriş yaptığı ziyaretçi kapısında da açıklama yaptı.
Bugünlerimizin, yarınlarımızın teminatı gençlerimizle birlikteyiz. Ve gençlerimizin omzunda inşallah Türkiye yüzyılı sporda, sanatta, bilimde, sanayide, teknolojide her alanda güçlü bir yüzyıl olarak yükselecek. Ve biz de bugüne kadar olduğu gibi gençlerimizin önünü her alanda açmaya devam edeceğiz.
Gençler sahip çıkacak Türkiye'nin geleceğine.
Atamızın bize sunduğu güzel ilkeleri biz de kutlamaya geliyoruz.
Atatürk'ümüz için geldik buraya.
Resmi törenlerin ardından Anıtkabir vatandaşların ziyaretine açıldı. Yüzlerce vatandaş atanın huzuruna akın etti.
Burada olmaktan gurur duyuyoruz, mutluyuz.
Atamıza çok minnettarız.